Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Edebiyat videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de garip dışında yeniliği sürdüren şiir.
Evet, şimdi hocam ne yapmış? Hani garipçiler farklı bir şey ortaya çıkarmışlardı ya. Onlar gibi yenilik yapan ama hiçbir yere bağımlı olmayan, bağlı olmayan şairlerimiz var. Bunların sayısı artabilir ama biz daha çok gelebilecek ikisini aldık buraya. Onları işleyeceğiz. Şimdi genel özellikleri garip hareketinin şiiri bayağılaştırdığını düşünüyorlar. Her birinin kendine özgü şiir anlayışı var. Ne demiştik? Bunlar bir yere bağlı değiller.
Hı hı.
Hiçbir şiir akımına, topluluğa bağlı değiller. Dolayısıyla kendine özgü şiir anlayışları var. Şiirdeki lirizmi, yani bu duyguyu verme durumunu, o ahengi, melodiyi kaybetmeden yeniliği devam ettirebiliyorlar. Hem toplumsal sorunları hem de bireyi işliyorlar. Aslında her şeyi birleştiriyorlar gibi bir durumları var. Saf şiir, halk şiiri ve toplumcu gerçekçi şiirden etkilenmişler ama hiçbirine bağlanmıyorlar.
Hı hı.
Yani bunlar biraz da ortaya karışık gibi bir durum. Tabii amiyane tabirle. Tabii öyle söylemek tam doğru olmaz ama mesela Fazıl Hüsnü Dağlarca arkadaşlar, Cumhuriyet dönemi Türk şiirinde herhangi bir akım ya da topluluk içine dahil edilemez. Şapkamız kaymış. Dolayısıyla ne demiştik biraz önce? Hem saf şiirden hem halk şiirden hem toplumcudan etkilenmiş demiştik ki hocam.
Hı hı.
Bu Fazıl Hüsnü'nün hepsini görebiliyoruz ve hiçbirini dahil edemiyoruz. Öz Türkçenin özgün şairidir. Türkçe dendiği zaman Fazıl Hüsnü Dağlarca aklına gelecek arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şiirlerinde hani destan temalı, toplumcu, felsefi lirik ve çocuklara seslenen şiirler diye dört başlıkta inceleyebiliriz. Yani destanlar göndermeler yaptığı ya da destanları anlattığı şiirleri var. Toplumcu yani sosyal hayatı işlediği şiirler var. Felsefi şiirleri var ve direkt olarak çocuklara seslenen şiirleri var. Biraz önce dediğimiz gibi Türkçe çok önemlidir. Türkçe benim ses bayrağım demiştir hatta bir şiirinde. Eserlerine gelecek olursak Havaya Çizilen Dünya, Çocuk ve Allah, Taş Devri, Çakır'ın Destanı, bakın destanlar, Üç Şehitler Destanı, Sivaslı Karınca, Delice Böcek, Yedi Mehmetler, Kazmalama, Vietnam Savaşımız, Malazgirt Ululamaları ve Kınalı Kuzu Ağıdı. Çocuk şiirleri de var. Açıl Susam Açıl, Göz Masalı, Yeryüzü Çocukları, Kuş Ayak ve Yaramaz Sözcükler diye eserleri var. Behçet Necatigil'e gelelim hocam. Bu da şiirlerini ev, aile, yakın çevre üçgeninde yazmış. Yani adam çevresinden ayrılmamış. Hep oraya yazmış.
Esnaf şiirleri gibi hocam ya.
<laughs> Tabii ki ne yapmış? Ev, aile ve geçim sıkıntısı gibi konularını işleyecek doğal olarak. Evlerin öyküsünü yazan şair olarak anılır. Bu ifade güzel bir ifadedir. Behçet Necatigil'i anlatmak için. Sonradan geleneğe de yönelmiş. Yani halk şiirine de yönelmiş. Anlatımcı şiirden uzaklaşıyor daha sonra. Tevriye sanatını sık kullanıyor. Tevriye sanatı neydi? Birden fazla anlama gelecek kelimeleri kullanıyor.
Hı hı.
Mazmunlardan faydalanıyor. Mazmunlarda neydi arkadaşlar? Divan edebiyatında kalıplaşmış sözler var. Mesela Kiraz dediğimizde aklımıza dudak gelecek. Ya da işte ok dediğimiz zaman yarın kirpikleri gelecek sevgilinin.
Hı hı.
Öyle mazmunları kullanıyor. Ve bazı kelimeleri bölüyor. Burada işte hani tevriye sanatına da aslında biraz burada değinmiş oluyor. Mesela bir ine diyor. Birine diyor aynı zamanda hem de bir ine mağaraya manası katıyor.
Hmm.
Şiirlerinde bunu kullanıyor. İçimdekinden. İçimdekinden diyor.
Çok zekice.
Evet, değil mi hocam?
<laughs>
Aslında hani içindekin zaten içinde besleniyor. Hem öyle bölmüş hem bu şekilde kullanmış ve radyo oyunları da yazmıştır Behçet Necatigil.
Hı hı.
İşte evler, eski toprak, arada divançe, iki başına yürümek gibi eserleri var. Hepsini okumayalım. Bile yazdı. Bakın hani yazabilmek.
Hı hı.
Yine kitabın kapağında bırakılmış.
O bile yazdı der gibi.
Evet, aynen. Edebiyatımızda isimler sözü ve edebiyatımızda eserler sözlüğü diye inceleme yazıları vardır ve Gece Aşevi, Kadın ve Kedi, Pencere, Yıldızlara Bakmak, Üç Tunçlar diye de radyo oyunları vardır. Şimdi Fazıl Hüsnü'den bir şiir okuyup bitireceğiz hocam.
Hı hı.
Dediğim gibi zaten iki şairimiz vardı. İçimdeki istekleri kimselere anlatamam. Kendi rüzgarına kapılan elbette ki gençtir. Gitmek baba, kalmak annedir belki de. İçimi aramaya çıktığımdan beri şiirimin bir kopyası daima sokaklarda. Ev ve sürez Allah'la aramda. Böyle müzik, müzik, böyle şiir, böyle acemi Türkçe. Büyümeyen bir yerim kalmasa diyorum. Anne bak, 3 kırık yerim kaldı sadece. Tenhası kalbi olanın flörtü tenidir amenna. Aynadaki yüzüm nasıl da amentü, o da ve sürez Allah'la aramda. Müzik ve şiir hem gerekli hem ukde. Şiir mi müzik, ben mi biriniz anlayın lütfen. Müzik ve şiir hem gerekli hem ukde. Şiir mi müzik, müzik mi beni biriniz anlayın lütfen. Sanırım iki defa yazmışız. Bu normalde tekrar yok.
Öyle mi? Ha pardon.
Şimdi fark ettim ben de.
Ben de orada da gene bir şey var sandım artık anlamadığım için hani böyle soyut bir resme bakıp da böyle diyen adam gibi dinliyorum.
<laughs> Yok yok ya. Evet. Bir de şey almıştı bir sanat eserinde şey maksadıyla duvara bantla muz yapıştırmışlardı.
Muz, evet evet evet.
Bir ara olay olmuştu. Yanlışlıkla yazılmış arkadaşlar.
Hı hı.
Amerika şık, ben öğrenci, az memur, annem babam. Ah kolyesini koynuna saçmış biri dökülmüşlüktür. Odamın tavanı ömürsüz, kelebek arafı hem her akşam, boşluk ve sürez Allah'la aramda. İçimdeki istekler ne yapsam anlatmaz beni. Ey dünyaya acemi ece, pardon serap, kelam ol geç kalemden, 40 ayna tut bana, 33'ü kırılsın hemen. Allah ve o da Allah ve sürez aramda diye de bitiyordu. Son mısrasını almamışım diye bitirelim.
Diyoruz. Güzel bir şeydi. Teşekkür ediyoruz.
Evet, rica ederiz hocam.
Gene işaretlerin, virgüllerin pek çok fazla olmaması biraz kafayı karıştırıyor ama anlamaya başladık.
Evet. Hı hı.
Çözdük bu işi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.